Hatay'ın Antakya ilçesi Akasya Mahallesi'nde trafikte seyir halinde olan iş makinesi cadde üzerinde park halinde bulunan 4 araca çarptı. Kazada araçlar hasar görürken iş makinesi operatörü olay yerinden kaçtı. İş makinesinin araçları biçtiği anlar ve operatörün kaçtığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Kazayı fark eden vatandaşların operatörü durdurmaya çalışması ise sonuçsuz kaldı. Araçları zarar gören vatandaşlar polis ekiplerini çağırarak kazayı gerçekleştiren operatör hakkında şikayetçi oldular. Polis ekipleri operatörü bulmak için çalışma başlattı.
İçeride müşterilerle ilgileniyorduk. Bir baktık bir ses gürültü çıktı dışarıya. Kepçe 3-4 arabayı biçti. Hemen atladık, durdurmaya çalıştık. Kepçe durmadı. Yani resmen bilinçli mi yaptı, bilinçsiz mi yaptı bilemiyoruz.
Kaçtı mı?
Durmaya çalıştı ama o esnada elleriyle bir şeyle uğraşıyordu. Dalmış mıydı artık bilmiyoruz. Kaçtı gitti kepçe.
Nasıl peki araçlarda hasar oluşum? Kaç aracı zarar?
Araçlarda 3-4 tane lüks araba, hepsi lüks. Zaten fotoğraflarda mevcut, paylaşmış haber sayfaları. Hepsi haşat oldu arabalar.
Bilinçli mi yapıldı sizce?
Şimdi kimsenin günahını almak istemiyoruz, bilmiyoruz ama 3 kişi de kepçenin üstünde hiç durmadı. Yani bilinçli yapılmamış olsaydı durur.